Şu an İncirliova Erbeyli Mahallesi'ndeyiz. Daha önce yeşil alan olup sonradan çöplüğe dönüşen yeri tekrar yeşil alan yapmak için çalışan genç, dinamik muhtarımız Tunç Bey'in yanındayız.
Merhaba.
Muhtarım, e, burayla ilgili görüşlerinizi alayım.
Merhaba Hulusi Bey. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, burası Erbeyli'nin e, yeşil bir alanıydı. Zamanla burası atıl vaziyete geldi. Ne bileyim, insanlar çöp döke döke hiçbir şekilde biz bunun önüne geçemedik. Benim seçildiğim günden itibaren hiçbir şekilde biz bunun önüne geçemedik. Ve e, okul yapımımızda e, Turgut Fırat İnşaat Şirketi'nde bu alanı tekrar halkımıza kazandırmak istediğimizi dile getirdik. Sağ olsunlar e, bu dileğimizi kırmadılar ve üç gün boyunca burada iş makineleri çalışarak şu anlık bu hale getirdik. İnşallah güzel bir şekilde okul bitim aşamasına kadar buraya güzel bir hale getirip halkımızı kazandırmak istiyoruz. Ee, İnşaat firmamızda ayrıca bu girişimden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sizi tanıyalım.
Eray Can Polat, inşaat mühendisiyim. Muhtarımla ilk görüşmemizde burası çok atıl bir durumdaydı. Yani bayağı bir harfiyat, moloz ve çöp atığımız vardı. Görüştük ne yapabiliriz diye. En sonunda bizim iş makinemizi getirdik. Üç iş günü burada çalıştırdık ve düz bir zemin ilan ettik. Bunun sonrasında da tekrardan iş makinelerimiz gelecek ve burayı daha düzenli bir tevsi alanı gibi yapıp çıkacağız.